Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. on beş yirmi bir Şubat haftalık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili ikizler, on sekiz Şubat'a kadar Güneş Kova burcunda ilerliyor. Sizin için güzel bir açıda, destekleyici bir açıda. on sekiz Şubat'tan itibaren ise Balık burcuna geçecek. Gezegeniniz Merkür hafta boyunca retrosunu sürdürüyor. Hafta sonu artık gerilemesi bitecek. E, bu haftada etki devam ediyor. Mars e, Boğa burcunda, Uranüs Boğa burcunda ve bu hafta Kova burcundaki Satürn'le Uranüs'ün dik açısı da etkinleşecek. on yedi Şubat'ta kesinleşecek Uranüs-Satürn arasındaki dik açı iki bin yirminin en önemli açı kalıplarından biri. Bu yıl içerisinde birkaç kez bu açıyı tekrar deneyimleyeceğiz. E, kişisel olduğu kadar özellikle toplumsal alanlarda, kolektif alanda stresler yaratabilecek bir açı. E, toplumsal huzursuzluklara yol açabilir. E, yönetime, kurallara, yasalara, devlete, e, otorite figürlerine karşı gelme, biraz isyankar duyguları arttırabilir bu açı. Bunun yanı sıra teknolojik araç gereçlerde, elektrik ve elektronik araçlarda oluşabilecek sorunlar, dijital platformlarda bazı problemler, saldırılar ve benzeri durumları görebiliriz bu açının tesiriyle beraber. E, fiziksel olarak da kendimize dikkat etmekte fayda var. Pazartesi ve Salı Ay Koç burcunda olacak. Haftaya aslında daha sosyal, daha dışa dönük enerjilerle başlıyoruz. Eğitim hayatımız olabilir, iş hayatımız olabilir, grup çalışmaları, ekip faaliyetleri, toplumsal alandaki her türlü hareketlilik hafta başında aktif olabilir. Çarşambadan itibaren Ay Boğa burcunda olacak. Cuma akşamına kadar biraz daha sakinleşip içe döndüğümüzü hissedebiliriz. Kendimizi daha güvenli hissetmek isteyeceğiz. Konfor alanlarımız, keyif aldığımız faaliyetler, kendimizi nerede rahat ve güvende hissediyorsak o alanlara daha fazla çekilebiliriz. Biraz tembellik eğilimi de artabilir. Kişisel bakımınız, genel sağlığınız, beslenmeniz, bunları da çok fazla önemseyebilirsiniz. Özellikle hafta ortasından itibaren. Hafta sonu Ay sizin burcunuz İkizler'de olacak. Merkür Retrosu da artık bitmek üzere. Biraz kendinize dönüyorsunuz. Kendinizi daha fazla sorgulayabilirsiniz. Kendinizle, dış görünümünüzle, kişisel bakımınızla ilgilenebilirsiniz. Biraz imaj değiştirme konularında kararsızlıklar olabilir. Çok acele kararlar vermeyin. Biraz bekleyin. Merkür şöyle bir kendine gelsin, bir hızına kavuşsun. Ondan sonra daha rahat hareket edebiliriz. Kararlarımızı uygulayabiliriz. Sevgili ikizler, sağlıklı ve mutlu bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.